Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için on beş Eylül'e kadar iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Efendim hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili boğalar için efendim. Önce sağlık diyelim. Yardım elleri uzanacak. Sağlıkta bazı yerde efendim körü körüne gözlerinizden rahatsızlığınız olabilir. Sevgili efendim boğa burçları, sağlıkla alakalı biraz enerjinizde düşüş meydana gelebilir. Fakat yine de her şeye rağmen sağlıkla alakalı on beş Eylül'e kadar kendi ayaklarınızın üstünde durmaya çalışacaksınız. Sağlığınıza önem vereceksiniz. Yardım elleri de uzanacak. Sağlıklı olmaya çalışacaksınız. Sevgili boğalar, iş hayatına gelindiğinde köklü kuruluş sizi bekliyor. İş hayatında köklü kuruluş yapacaksınız sevgili boğalar. Sağlam şeyleri kendinize çekmeye çalışacaksınız. Sağlam, meslekli, meslek sahibi olan meslekli kişileri kendinize çekmeye çalışacaksınız. Güçlü kişilerle ortaklıklar kuracaksınız. Sevgili boğa burçları, eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda köklü kuruluşun içinde bulabilirsiniz kendinizi. Aşk hayatına gelindiğinde son derece dikkatli olacaksınız. Aile içi gayet iyisiniz. Yalnız aileye, haneye girip çıkan köpeklere dikkat edin. Ara bozuculara dikkat edin efendim. İçinizi fazla dökmeyin. Aşk hayatıyla alakalı küslerinizde de barışlar çıkmış. Bolca barışlarınız var sevgili boğa burçları. Evet efendim, on beş Eylül'e kadar sizi böyle bir döngü beklemekte. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.